Evet sevgili izleyenler, çarşambada çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet, kefeli makinesiyle keyifli hasat yapmış, ürününü yine romorka yüklemiş, makinasını da gözü gibi baktı, makinasını da yine romorka almış, evinin yolunu tutmuş bir değerli hacı abimiz var. Efendim sizi tanıyalım.
Terme Muratlı Köyü'nden Hasbi Pak. Kefeliği aldım, ilk defa kullandım. Ve de süper bir iş. Becerilmiş ve meydana getirilmiş. Benim için.
Sana neler kattı?
Bana neler kattı? Ben 10 milyon yevmiye parası verecektim. Kendi kendime çocuklarımla topladım, eve gidiyorum.
Hem de daha bak saat de erken.
Aynen. Kendi kendime bitirdim, eve gidiyorum.
Hasatınız bereketli olsun.
Sağ ol.
Size kolay gelsin.
Makineyi alırsın. 3-5 kuruş para bu sene vermeyeyim, bir dahaki sene vereceğim abi dersin. Makineyi almak adamlık değil. Tarlayı hazırlamak.
Evet.
Tarlayı hazırlamak. Bu kadar basit bu iş. Hah.
Peki efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ettik. Allah razı olsun hepinizden. Bundan daha iyisini yapana kadar en iyisi bu.
Ah, tamam. Peki.
<laughs> Oldu abi.
Evet sevgili izleyenler, Kefeli Tarım'ın üretmiş olduğu birbirinden güzel makinelerle fındık hasat edildi. Harman yerine geldi, patozlandı, ardından kurutmaya serildi. Ama en büyük bir sıkıntı var. Bunun içinden çakılı, taşı, toprağı, kumu nasıl eleyeceğiz? Nasıl ki bunu temize çıkartıp da iyi bir ürün elde edip tüccara götüreceğiz? Bununla ilgili ne yapacağız efendim?
Evet, yangın sardı.
Ya <laughs> evet yani.
Ne yapıyorsun anacığım diyor.
Evet.
Yanımızda Flash Mehmet var. Diyor ki yandım Allah diyor, beni kurtar diyor. Hemen kefeli koşarak geliyor ve geldi. Evet Mehmet abi, sana fındığını toplayacak makineni verdik, küçük makineni verdik. Büyük üflemeni verdik, büyük makineni verdik. Maşallah hasatın iyi. Dedi, diyoruz ki şimdi de arkadaşım suyla çamurla uğraşma. Sana güzel bir makine yaptık. Taşını, toprağını, randımanını, çürüğünü ayıracak bir makine getirdik ve koyduk. Demin çekimlerini yaptık. 10 numara.
Evet.
Şimdi sen tüccara gideceksin, göğsünü gere gere 59 fındık getirdim can. Adam diyemeyecek ki sana ya burada bir çürük, burada bir kırık, şurada bir randımansız fındık diyemeyecek. Evet, Flash Mehmet'in görüşlerini alıyoruz. Sepelatör makinesiyle çalıştı. Ne diyorsunuz Flash'ım? Evet durum.
Aynen temizliyor hepsini toprağı.
Evet. Evet.
Yani meydan da güzel.
Şimdi hocam tamam da her şeyin latifesi bir tarafa da gerçekten 10 numara 5 yıldız bir ürün elde ettik biz şimdi.
Peki bunu elde edebilmek için önceden nasıl yapıyordun?
Ne yapıyordunuz?
Nasıl yapıyordun?
Ya önceden hep elle topluyorduk.
Elle toplanıyordu.
İşçiyle topluyorduk he.
Yine kurutma. Peki bu eleme işini,
Çürüğünü,
Yani
kalibre ayırma işini.
kalibresini seçiyordu işçiler.
seçiyordun da. İçeri giriyordun, seçiyordun hep sırayla böyle.
Oo böyle ha.
Tabii tek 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 tek.
He, öyle.
Bir de 30 ton fındık var.
Abi post sayar gibi ya.
Ha, posta.
Oo abi.
Şimdi bir de avantajı var arkadaşlar. Hani suyla ayırın diyorlar ama su hikaye.
Ya su şimdi hava yağmur oldu mu yanıyor.
Nasıl kurutacağız değil mi?
Yağmur olursa sadece kurutmayı değil abi.
Ya.
Yani buradaki taşı ayırdın. Şeyi de ayırdın. Toprağı da. Şeyi ne yapacaksın? Randımansız fındık olacak. Çürük fındık, ince fındık bunlar ne olacak?
Ya.
İşte bunları ayıramayacağız. Flash Mehmet diyor ki ben kefeli diyorum diyor.
Hocam şimdi en büyük sorun zaten kurumuyor. Mecbur kuru olması gerekiyor yani.
Evet. Evet.
Çünkü yağış alıyoruz değil mi hocam?
Yok yok. Flash Mehmet ne diyor?
Ne diyor? Kefeli.
Kefeli diyor.
Kefeli.
Başka bir şey demiyor.
<laughs>
Evet şimdi bakalım şu buyurun şeye bakalım.
<laughs>
Fındığı gördük. Tertemiz 50 randıman. Bir de cılız fındıklar var. Cılız ve kırılmış fındıklar var. Onu ayırdı. Cılız fındıkları, kırılmış fındıkları buradan attı. Buradan da çürük fındıkları verdi. Evet.
Boş mu?
Boş fındık yani kıralım beraber makinede. Bunu siz elle bulamazsınız ama benim makinem size verdi. İşte bunları görüyorsunuz. Bunlar hep randıman demek. Hepsi çürük, hepsi boş. Onun için kefeli taş ayıklama ve kalibre makinesi hayırlı uğurlu olsun. Flash Mehmet şöyle bir Çarşamba'ya, Terme'ye, Samsun'a, Sakarya'ya, Giresun'a, Ordu'ya, Rize'ye, Trabzon'a, Akçakoca'ya ve bir selam söyle şöyle.
Sağ ol. Herkese selam.
Evet, televizyonda, evet.
Kefeli'ye teşekkürler Kefeli'ye bizim için yani üretici için yaptığı çalışma yani her şey teşekkürler yani bu üretici için yani.
Evet. Evet. Evet, Flash'a biz teşekkür ediyoruz.
Hem zamandan tasarrufun var değil mi hocam?
Evet. Hem
Yani
Hem emeğini vermişsin, geceni gündüzüne katmışsın, ürünü elde etmişsin, getirmişsin.
randımandan. Evet.
Ama bunu pazara sunarken gerçekten en kaliteli bir şekilde sunmak için ideal bir makine yapılmış burada. Bunu da gerçekten sizin ayağınıza kadar getirmişler. Güçlü bir firma. Burada yedek parçasıyla, servisiyle, alo dendiğinde anında burada olabilen, yani geri hizmeti aldığınız bir firmanın ürünü.
yani
Gerçekten ben de şimdi burada baktım. Şöyle de diyebiliriz yani kefeliyle fındık kırıyorum.
yani <laughs>
<laughs> İşte esprisi.
Peki.
kurumuşları da ayırıyor zaten.
Evet. Evet.
Ya
<laughs>
Evet.
burada kuruyor.
Evet. Her şey elimizde.
<laughs>
Peki teşekkür ederiz. Buyurun.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, gerçekten fındığı konuştuk. Dilimizin döndüğü, kameramızın görüntülediği kadar anlatmaya çalıştık. Artık bölge çiftçisi de yenilikleri, teknolojiyi de yakından takip ediyor ve bunu da sahiplenmek adına da burada gerçekten artık hava da karardı. Kararmasına rağmen insanlar yağmur yağmadan harmanda kuruttuğu fındığı burada hemen eleyecek, çuvallayacak, pazara götürmek için hazır bırakacak diyoruz. Evet, yine geldik bir solukta programımızın sonuna. Ocağınız şen, ürününüz bol olsun. Kalın sağlıcakla.